Şimdi ne yapıyoruz? Tenceremizi ocağa koyduk. Altını açtım. Şimdi bir kaşık tereyağı, saf tereyağı. Böyle. Bir kaşık dolu dolu tabii. Bunu tencereme ekledim. 4 bardak firiğim var böyle. Bunu güzelce temizledim. Yıkadım. Şimdi 150 milimlik bardak. İnan ki sayın takipçilerim, bu lezzet, bu koku hiçbir şeyde bulamazsınız. Bu buğdayın firik zamanı, yani daha yeni olgunlaşmış ama yeşil. Yeşilken bu hasat ediliyor ve çalının üzerine seriliyor bu. Ve çalı yakılıyor. Bu da dışı yanıyor. Bu da içi pişiyor. Ayıklanıyor. Ondan sonra firik çıkıyor içinden. Yemyeşil. Tütsü bir kokusu var. İnanılmaz bir koku, inanılmaz bir lezzet. Mutlaka bunu tatmanızı isterim gerçekten. Bunu iyice kavuracağım önce tereyağıyla. Daha önce sizlerle paylaşmıştım. Sadece tereyağıyla yapmıştım ben bunu sizlere. Ama sayın takipçilerim benden etli yap diye istemişlerdi. Ben de şimdi kısmet şimdiyeymiş. Şimdi bunu iyice kavuracağım önce. Kemik suyumuzu süzgeçle süzüyorum böyle. İçinde kemik çıkabilir. O yüzden süzmek gerekiyor. Böyle. Şimdi iyice kavurdum. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3, 4. 4 bardak et suyu koydum. 5, 4 bardak et suyu, kalanını da normal su koydum. Kaynamış su koydum. Bu firinin çoğunu yıkadım. Yanmış bazıları. Şimdi 6 bardak kullandım. Gerekirse daha da fazla kullanacağım. Tuz eklemeyeceğim çünkü kemiği haşlarken tuz koymuştum. Tekrar koymaya gerek yok. Firiğimizi üstünü kapatıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Şimdi sayın takipçilerim, firiğimiz kaynamaya başladı.
Yavaş yavaş. Şimdi en yavaşa alıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Şimdi firik pilavımıza bakalım. Çok yavaş ateşte, en düşük ateşte pişirmeye çalıştım. Bu sine sine pişmesi gerekiyor böyle. Şimdi firik pilavımız suyunu çekmiş. Pişmiş yani. Bunu kapatıyoruz ve dinlenmeye bırakıyoruz. Şimdi bir bakalım firik pilavımız dinlenmiş mi? Evet. Dinlenmiş, hala buharı maşallah böyle. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi firik pilavımız hazır. Gerçekten bu firik pilavı hiçbir yerde hiç böyle bir lezzet asla bulamazsınız. İnanılmaz bir lezzet, inanılmaz bir koku. Böyle tütsü kokusu geliyor. Çok farklı bir lezzet. Mutlaka bu firik pilavını yapın gerçekten ve deneyin. Gerçekten çok memnun kalacaksınız. Çok seveceksiniz. Bundan eminim. Israrla söylüyorum. Mutlaka deneyin. Bir de ev halkı bunu şimdi sabırsızlıkla bekliyor. Gerçekten benim çocuklarım, eşim bu firik pilavını çok çok seviyorlar. Ve şimdi sabırsızlıkla bekliyorlar yemek için. Şöyle göstereyim sayın takipçiler. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Sayın takipçilerim, dediğim gibi firiğimiz hazır. Karşınızda daha önce ben size tereyağlı firik yapmıştım. Daha sonra takipçilerim etli firik yapar mısın diye. Ve kısmet bugüneymiş. Bugün de sizlere yaptım ve sundum. İnşallah memnun kalırsınız. Siz de denersiniz. Bu nimetten mahrum kalmazsınız. Yiyenlere afiyet olsun. Bana abone değilseniz abone olmayı, videomu beğenmeyi ve çok değerli yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir de Instagram'dan beni takip ederseniz sevinirim. Ve yeni kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Allah hepinizden razı olsun. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.